Evet, arılığa geldik. Kanat kesmenin faydaları. Arkadaşımız oğula çıkacak ama çıkamadı. Şu 3 numaralı sandık oğul verdi. Oğula kalktı gidiyordu. Ama gidemedi. Çünkü ana arısının kanadı kesik. Ana arı nerede acaba? Ana arımız nerede acaba? Atladı mı acaba yere? Dur bakalım, birazdan bulacağız kendisini. Şöyle bir sandığımız var. Şunu şöyle koyalım. Bakalım ne olacak peki. Gelir buna toplanır. Çıktı gidiyordu arkadaşlar. Oraya gitti arı, ta ağaçların üstüne. Tabi ana arı gelmeyince geri döndü kovana. İşte ana arımız. Ho ho! Ho ho! Sen nereye gidiyorsun kızım? Gel yavrum. Gel sen bana. <laughs> Kanadını keserseniz arkadaşlar böyle ilk oğlunuzu kaçırmazsınız. Şimdi bu kovan memeleri taktı. Ana arımızı buraya, şu kovanın içine koyacağım. Orada kendisi. Şimdi bir saniye. Bu kovanı da buradan bir kaldırayım. Şöyle. Düşmesin.
Nereye gitti be? Yere mi düştü? Kızım sen gidemiyorsun. Gidemiyorsun sen. Gel yavrum. Gel. Sen bak. Burada sana güzel bir kovan var. Ha? Gir oraya. Gir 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 gir. Yok. Burayı beğenmiyor. Şimdi bir dakika. Şöyle arkadaşımızı kafese koydum arkadaşlar. Şu en baştaki kovan çok güçlü bir kovandı arılığımdaki. En güçlü kovandı. Ne oldu? Oğul verdi. Oğul verince maalesef şunu şöyle şuraya bir koyayım. Bakalım gelecek mi bunun arıları? Etrafına toparlanacak mı? Heh. Arı geri kovanına girdi. Bu oğulu çekebilseydim arkadaşlar. O kovanı oradan kaldırıp bunu onun yerine koyacaktım. Çok da güzel bize bal yapacaktı. Ama ana arıyı çıkartamayınca arı geri toplandı, gidemedi. Şimdi buraya bakalım bir arı çekebilecek mi ana arı? Bir çıta bir arı çekse, toplansa buraya. Bu böyle ayrı bir bölme olarak burada kalır. Ama şimdi o kovana ne yapacağız? O kovanda büyük ameliyat var arkadaşlar. O kovana şimdi gireceğiz. Bütün memeleri bozacağız. Bir tane meme bırakacağız o kovanın içinde. Yoksa gene oğula gidecek. Tek bir meme bırakacağım arkadaşlar. Beğendiğim tek bir meme. İki meme bile bıraksam o ilk çıkan ana arı öbür bir parti arı alıp o kovandan gene gider. Sakın işi garantiye alayım, iki meme yapayım demeyin. Eğer ki bakın garantiye almak istiyorsanız ana kovanda bir meme bırakın. İki meme bıraktığınız başka bir çıta alın. Tek bir çıta arkadaşlar. Alın ayrı bir yere, ayrı bir kovana böyle koyun bir kenara. Bu arının hani nasıl diyeyim size, koyduğunuz arının yarısı geri gidecektir ama kalan arı emin olun orada çıkacak olan ana arıyı çiftleştirmeye yetecek olan bir arı kalacak. Şimdi niye kenara koyun? 2 ya da 3 meme hani alın, bir çerçevede illaki vardır 2 ya da 3 meme. Alın koyun kenara.
Şimdi şöyle işi garantiye almış olursunuz. Orada çıkan tek bir ana arı çıkacak. Eğer o ana arı döllenemezse, çıkarsa döllenemezse ne olacak? Buradaki ana arılardan biri çıkar ve döllenir. Onu bu sefer alırsınız kafesle o büyük kovana verirsiniz. İki tane bırak, ben yani geçmişteki tecrübelerimi söylüyorum. İki tane bıraktım. Hani garanti olsun diye ana kovanda vallahi yarısı bir arı çıktı, yarısını aldı götürdü. O yüzden sakın ana kovanda garanti olsun iki meme bırakayım yapmayın. Garanti istiyorsanız alın bir çerçevedeki 3 tane memeyi koyun buraya. Buradaki tarlacılar zaten çıkıp geri ana kovana gidecek. Burada uçamayan arılar kalacak. O uçamayan az bir şey arı da burada 2 tane, 3 tane, 4 tane bile ana arı çıksa bu bölünüp de tekrar oğula gitmiyor. Zaten bir avuç arı kalacak. Hani giderse de peşinden ağlamazsınız, üzülmezsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ben şimdi böyle yapıyorum. Yani o kovana bir meme bırakacağım. Buraya bir çerçeve bu ana arı toplasa bana yeter. Bakın bayağı bir arı geldi. Koyacağız bunu içeriye. Şimdi yavaş yavaş bu arı buraya çekilecek. Bakın işaret veriyor arılar. Buradayız diye, gelin diye. Artık bu ana arı bu kovanda olmayacak yani. Oradan da yine dediğim gibi 2-3 tane memesi olan güzel bir çıta alacağım. Yine bir bölme alacağım. Bir kovana koyacağım. Bir çerçeve arı. Orada bir meme bırakacağım. Eğer o meme, tek meme çıkıp döllenirse ne ala. Döllenemezse bunlardan birini. En son kendi kraliçesini bile geri verebilirim yani. Yapacak bir şey yok. Hani iki tane ana arı da çıkıp döllenmezse. Ben bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Arılar değerli. Her şeyin fiyatı arttı gitti. Yani bir tane oğul kaçırdım bu sene. Onun şu baştaki arı kaçtı. Onun vebaline bütün bu arkadaşların kanatları kesildi. İşte kesmenin de faydaları. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım anlatabilmişimdir. Dinleyenler ayrıcalıklı arı bilgilerini elde eder arkadaşlar. Yani bu kanalda benim anlattıklarımı dinleyin. Hepsi tecrübe. Yani hepsi emek yani, böyle oradan buradan okuyarak, duyarak yapılmış şeyler değil. Hepsi benim kendi tecrübelerim, deneyerek kendi bulmuş olduğum yöntemler birçoğu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha ben şimdi bu arı şansa ben buraya geldim. Arı da tam çıkıyordu. Denk geldim arıyla.
Çıksaydı ne olacaktı? Orada gördüğünüz yerdeydi. Yani kovanın tahtasına düşmüş, oraya kadar yürümüş. Ne olacaktı? Şöyle sehpanın ayaklarına bir yere ya da böyle bir kenara, serin bir yere kadar. Yani serin bir yer, oraya şu tarafa gidemezdi de yani kovanların altına bir yere gelip orada tüneyecekti arkadaşlar. Toplanacaktı yanına bir yumruk kadar bir arı. Uçamadığı için, gidemediği için de oğuldaki birçok arı onu artık şey yapmayacaktı. Geri tekrar kovana döneceklerdi arkadaşlar. Yani bunu tutacak olan zaten maksimum bir çerçeve arı tutardı bunu orada. Hani sahiplenirdi. O şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kovanın içine koyacağım. Geri kalan arı buraya toparlanır. Toparlandıkları toparlansın. Ana kovana girip ana kovanda dediğim işlemleri yapacağım. Herkese kolay gelsin.